Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, böyle yatmadan önce kendime bir tane kaz ayakları için karışım yaptım. Çok kolay ve basit bir paylaşım. Bir tatlı kaşığı süt, bir çay kaşığı bal. Arkadaşlar, bunu karıştırıyorsunuz ve bir pamuk yardımıyla göz çevrenize sürüyorsunuz. 15 dakika bekletip sonra ılık suyla yıkıyorsunuz. Bal hemen hemen birçok insanın evinde var. Süt de öyle. Çok kolay bir karışım arkadaşlar. Normalde içtiğimiz ballı sütü gözaltı çevremize uyguluyoruz. Dediğim gibi bir tatlı kaşığı süt, bir çay kaşığı bal. Bu karışımı ben kendim için hazırladım. Arkadaşlar, bir ay boyunca düzenli kullanırsanız gözaltı çevresindeki kaz ayaklarınız yavaş yavaş gidecektir. Umarım sizler de benimle beraber yaparsınız. Faydalı bir bilgi olur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.